Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkesin günü aydın olsun. Ben her ne kadar akşam da yüklesem videomu sabah başlattım. Saat 7. Biz fındığa gidiyoruz. Elif, Efe, ben. Bugün günlerden fındık. Sizler ne yapıyorsunuz? İnşallah herkes iyidir. Bak bizim kapı açık kalmış Elif. Oo, burası da açık kalmış. Tavuklar buraları mahveder. Burası niye açık kalıyor ki? Ay nasıl güzel açmışlar. Sabah sabah gönlüm şenlendi. Nasıl güzeller değil mi Elif? Canlı canlı. Aa, şunların güzelliğine bakın. Evde kaldığım zaman şunları budayacağım arkadaşlar. Şunları budayacağım. Şu güzelliğe bakın. Geç kalmayalım, gidelim. Fındıkta görüşürüz. Şuna bakın arkadaşlar. Tarla böğürtlenlik olmuş. Şöyle sallıyoruz. Ağacında varsa. Şöyle şuraya geçiyoruz. Üzümlere bakın arkadaşlar, maşallah. Tü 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 tü. Rabbim vermiş de vermiş. Fındık toplarken şöyle kenarda gördük. Sizinle de paylaşalım dedik. Şöyle bakın arkadaşlar, karşıda çok güzel bir ev var, gri. Bakın. Buralar çok güzel. Böyle bayır ama genelde düzdü de burası bayır. Ay çok güzel etraf bakın. Bugün de Gülizar'ın günlüğü fındık yevmiyesinde arkadaşlar. Dün evimin hanımıydım. Bugün ameleyim. <laughs> Vallahi çok güzel yerler. Mis gibi oksijen. Fındık toplamaya devam. 5 molasındayız arkadaşlar. Saat 5 oldu. 5 molasındayız. Bugün tarla yani çoğunlukla böğürtlen dikeni vardı. Yerler otluydu. Biraz zorlandık. Şu ara güzel de diğer taraflar çok kötüydü. Bayağı zorlandık yani toplarken. Elif'le beraber oturduk. 5 molası yapıyoruz. Efe de aşağı tarafta arkadaşlarıyla oturuyor. Çavuş birazdan mola bitti diye bağırır.
Böyle oturuyoruz işte. Siz ne yapıyorsunuz? Sizin gününüz nasıl geçiyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Beni yorumlarda yalnız bırakmayın. Evde olduğum zaman cevap veriyorum da evde olmadığım zaman yorumlarınıza cevap veremiyorum ama hepinizinkini tabii ki de okuyorum. Arkadaşlar bakın. Fındık dalında böğürtlenin ne işi var? Ne tülbentimiz kaldı, ne penyemiz kaldı. Aha. Şöyle bakın, hep diken. Tarla dikenlik ve biz burada fındık toplamaya çalışıyoruz. Canımız yandı bugün. Aha bu kadar böyle fındık topluyoruz. Gerçekten şu halimize bakın. Ya biz bu parayla penye mi alalım, etek mi alalım, tülbent mi alalım? Siz söyleyin, biz ne yapalım? Bu dikenlerin içinde yandık bugün. Saat 6 oldu arkadaşlar, eve gidiyoruz. Allah aşkına bakın, tarlanın içi neyse dışı da aynı. Vallahi öyle. Adam tarlasının başını bile temizlememiş. Şu anda herkes minibüse sığma telaşında. Bu da tarlanın girişi. Oh my God. Bu da yakışıklı askerimiz. Askere gidecek de gidene kadar takılıyor biraz amelelikte. Ne yapalım? Şu anda minibüse sığmaya çalışıyor herkes. Ya arkadaşlar bugün de akşam ettik hayırlısıyla, evimize de vardık mı bizden iyisi yok. Kurtköy arkadaşlar burası. Camiye buraya mı geldiniz? Ha, cami güzelmiş. Mavi mavi. Narlara bak. Narlara bak Serpil. Burası Hendek'e mi bağlı? He. Kurtköy burası arkadaşlar. Hendek'e bağlıymış. Ben de arkadaşlardan öğrenip size bilgi veriyorum. He?
Nerede? Vay. Bu da Nurten yengenin isteği üzerine bulutları çekiyoruz. Kamerada öyle şey Evimize geldik arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti. Kısa kısa görüntüler aldım size. İnşallah severek beğenerek de izlemişsinizdir ya da izliyorsunuzdur. İzlerken de abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel. Rengin güzelliğine bakın. Çok güzel. Muşmulalar da ben görmeyeli bayağı büyümüşler. Ne oldu annem? Hayır canım. Elif doğum gününe gidiyor. Fındıktan geldik. Oradan hemen arkadaşının doğum gününe gidecek. Ben de şöyle bir bahçeyi dolaşayım. Ne oldu kızım? <laughs> Ay elhamdülillah. Ay ne oldu? Üstüme gelme. Nazlı. Duvara sıkıştırırsın beni kızım, git. Aferin kızıma. Şimdi eşim ahıra girdi ya. O ondan kıvranıp duruyor. İstiyor ki o da girsin ahıra. Vallahi mandalları hep düşürmüş yere, hele bakın. Mandalları da almadım ben. Ne kızım? Ay ağaçta elma bırakmamış hayvanlar. Ağacı sallıyorlar ya, kaşıyorlar kendilerini. Kaşırken de elmaları yere düşürüyorlar. Aha. Nasıl da güzel, kıpkırmızı. Hep kurtlu ama bakın şu sağlam yerini yiyeceğiz artık. Organik organiktir. Şurada da var. Buranın bir kısmını tavuklar gagalamış. Alayım da yerden, hayvanların boğazında kalır, Allah korusun. Ne oldu kızım?
Oo, buradan sabahları acele acele gidiyoruz. Hayvanlar otlanıyor diye bahçeyi biçmiyoruz arkadaşlar. Biçmediğimiz için de böyle bir kısmı uzun, bir kısmı kısa. Pek güzel olmuyor. Güneşten nasıl solmuş gül. Şuraya bakın. Toz pembe gül beyaz olmuş şurada. Bu da yeni açmış bakın. Bu bayağıdır görmemiştim ben bunu. Vallahi 3 gündür evdeydim ama hiç evimin etrafını dolaşamadım doğru düzgün. Evimin etrafına bakım yapamadım. Oraya dolan, buraya dolan. Bir gün zaten hep yattım. 2 günde salçayla uğraştım. Yapacak bir şey yok. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar.